Bu videoda neler izleyeceksiniz? Gelmez mi be? Gelmez mi? altı K karpuz elmaya vurduk ve otuz K
So find a way to.
Merhaba kardeşler ya. Ben Ozoz, Weplay'in Acunu, Etteba severlerin lahmacunu. Arkadaşlar yetmiş on yirmi dokuz elli kalbinde beni eklemeyi unutmayın. Size önemli bir duyurum var. Yarın akşam saat sekizde, yani bugün atıyorum videoyu, yirmi dört saat sonra akşam sekizde buluşuyoruz. Loca ailesi, Türkiye ailesi, Sarraf ailesi liderleri Kaya Beyhan, Emir Sarrafoğlu ve Kirve'nin sponsorluğunda şu anda tam yüz bin altınlık hediye arkadaşlar. Bir sürü zarflar gelecek. Ferrari, ayak açamak, havai fişekler. Herkese etkinliğe bekliyorum. Alarmlarınızı şimdiden kurun. Yani Perşembe yirmi çift sıfırda, yarın saat yirmi çift sıfırda buluşuyoruz. Bakın duyuruları yaptım. Oyundan da beni ekleyin arkadaşlar. yetmiş on yirmi dokuz elli iki I D'imle. Şuradan etkinliğe katılın. Bak daha duyuralı on beş dakika oldu. elli sekiz kişi bile katıldı. Weplay'in rekoru gelecek. Daha on dakika olmuş etkinliği duyuralı. on dakikada elli kişi. Yarın en az bin kişi odada olacak. Bir sürü hediyeler dağıtacağız. Manyak etkinlik olacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Oyunda yetmiş on yirmi dokuz elli iki I D'imle beni bulabilirsiniz. Beni bulun. Anılarıma gelin. Arkadaşlar ekleyin. Oradan katılın. Hepinize hediyeler dağıtacağız. Ee, bin beş yüz bin altı yüz abone olduk arkadaşlar. Bu arada e, bu etkinliğe destek olan özellikle Kaya Beyhan Başkan'a, Türkiye ve Loja'nın liderine çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi, e, ben kimseye arkadaşlar bana sponsor olun, destek olun falan demem. Sağ olsunlar e, abilerim, oyunda benim e, samimiyetime inanan, güvenen, beni YouTube'dan da izleyen bu şekilde destek olmak istediler. Böyle çok fazla destek alıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ben çünkü gidip hiç kimseye bana sponsor olun, destek olun demem. Elimden gelince kendim yapabildiğim kadar size hediyeler atmaya çalışıyorum ama böyle destek olan e, kişilere de çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten yanaklarım <laughs> kızarıyor, duygulanıyorum böyle bazen <laughs> gözlerim doluyor. Duygusal birisi olduğum için artık izleyicilerimle aile gibi olduk. Beni az çok tanıyorsunuz. Zaten son bir iki ayda bu inanılmaz desteği gördük. Gerçekten duygulanmamak elde değil. Altını çizerekten de tekrar tekrar Türkiye Loca Sarraf ailesine teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. E tabii ki dönme dolap videomuza geçelim. Duyurumuzu da yaptık. Hadi bakalım. Size bol bol hediye dağıtacağız. Yani izleyen herkes faydalanacak. Mutlaka gelin. Zarflar da olacak. Hediyeler de olacak. Son olarak da yetmiş dört yirmi dokuz elli kaydında beni bulmayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, duyurumuzu yaptık. Bu arada çok düşük bir kasayla başlıyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Burada görüyorsunuz, karpuza bastım. Gelmez mi be? Gelmez mi? Bakalım arkadaşlar, on beş bin on dört bin kasayla başladık. Bu arada Burcu ablama ve Sarı kankama çok selam yolluyorum. Altta çıktılar. Vallahi iki tane çok sevdiğim isim. Daha videonun başında çıktı. Kendilerine selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim videomuzda. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Karpuz ve portakala beş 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 bastık. Elmaya iki, marula beş. Bakın arkadaşlar neden şu an hamburger gösteriyor. Ben ne oynuyordum hamburgerde? Portakal, marul, hamburger, karpuz yapıyordum. Bakın sistemleri, bu şu parmağı iyi takip edin. yirmi dört, on altı, sekiz sistem, bir de alt tablo. Bakın şu an portakal tablonun sonu. Tablonun başı karpuz. Yani portakal, karpuz Gelme ihtimali yüksek. Bir de marula gidiyor ya hamburgerli sistemde. Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şu anda abo abo hülo tavuk ne alaka ya? Beklenmedik bir an. Tabii ki arkadaşlar alırken güzel, kaybederken kötü demiyoruz. Olabilir bunlar arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Hemen bir gir çık yapalım. Bir sistem bozuldu. Bir şeyler oldu. Oyunun algoritması. on altı K'ya geri düştük. on dörtten otuza çıktık. Geri on altıya düştük. Ama pes etmek yok arkadaşlar. Düştüğünüz zaman değil, ayağa kalkmadığınız zaman kaybedersiniz. sekiz tavuk gösteriyor. Şu anda görüyorsunuz. Sistemi oynuyorum arkadaşlar. Pardon, şey karpuz gösteriyor. Karpuz, marul, portakal, balık oynuyorum biliyorsunuz karpuz gösterdiği zaman ve burada görüyorsunuz. Gelmez mi be? Gelmez mi? Oho, Burcu abla ile beraber listede çıktık. Birinci elli beş K Burcu abla aldı. Ozoz Ilıcalı olarak ben de üçüncü sırada çıktım. Şu altta listede çıktığımda çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Siz de oradan gördüğünüzde beni ekleyin direkt. Ee, dönme dolapta listeye çıkmak lazım arkadaşlar. Listeye çıkmıyorsanız dolap oynuyorum demeyin <laughs> diyoruz. Tabii ki bunun için biraz yüksek basmak lazım. Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz on üç, on iki, on bir, on dokuz karpuz gösteriyor arkadaşlar. Karpuz, marul, portakal, balık. Benim sistemimi artık çözdünüz arkadaşlar. Şu parmak yirmi dört, on altı, sekizde karpuz gösteriyorsa, balık gösteriyorsa karpuz, marul, portakal, balık oynuyorum ben tercihen. Hadi bakalım Demet Akalın diyoruz. Hop, gelmez mi be? Gelmez mi? O karpuz buraya gelecek diyoruz. Bir tane de Kaya Beyhan için gelmez mi be diyorum. Karpuzdan vuruyoruz otuz altı K ama listede adımız çıkmadı. Burcu abla yine çıkmış. Hadi bakalım. Yalnız bir takılma oldu işte. Bu takılmalar arkadaşlar sizin kazancınızı etkiliyor. Tam sistem doğru gösteriyor. Takılıp girdiğinizde bir tık yanlış gösterse zaten kaybetmeze sebep oluyor. otuz altı K'ya kadar kasamız otuz altı K'ya kadar çıktı. on dörtte başlamıştık. Görüyorsunuz yirmi K arttırdık şimdi. Burada bakıyoruz altı, beş, dört, üç, iki ne gösteriyor? Elma gösteriyor. Bura biraz riskli diye çok girmedik. Ben elmada arkadaşlar şey oynuyorum normalde. Elma, karpuz, marul oynuyorum. Bir de karides. Ve görüyorsunuz gelmez mi be? Keşke marula bir tık daha atsaydım bir K'da. Neyse. Geri otuz beş K'ya çıktık arkadaşlar. Sarı listenin başında. Sarı da benim korumamdan da görebilirsiniz. Çok efsane bir isimdir kendisi. Bu arada yirmi dört ne gösteriyor? Balık. Şey tavuk. Arkadaşlar tavuk gösterdi, ben ne oynuyordum? Elma, elma, marul, karpuz, balık, tavuk önden. Benim sistemim de bu şekilde arkadaşlar. Herkesin farklı farklı oynama sistemi var. Ben portakala biraz az basıyorum bu sistemde. Portakal e, tabi geldiği oluyor. Yani hiç gelmiyor diyemeyiz. Alt tabloya göre. Şu an alt tabloda da portakal izi yok. Ama bakalım neler olacak. Benim sistemim bu şekilde. Hepsini doldurdum ama arkadaşlar yani bakalım. Burada görüyorsunuz ne olacak. Hop, ah portakala gitti. Bu da artık şansımızın gittiğini gösteriyor. Çok debelendik arkadaşlar. Durmamız gereken yeri de bilmemiz lazım. Kasamız otuz bin. on beşten otuz bine çıkardık. otuz bin kazandık. Durmamız gereken yer burası. Yeni abone olmayı, like atmayı, yeni videolarda görüşmek üzere. Pow!